Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Among Us'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına ve sağ üst kısımda olan i kartları bırakmış olduğum GAMER MEK K ile GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En son paylaşım videosunu bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Among Us'ın P C ve mobil versiyonlarının linklerini bırakacağım. İndirip oynayabilirsiniz. Instagram ve TikTok hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Her gün videolar paylaşıyorum. Oraya da bakabilirsiniz. Deneyelim bir. Evet arkadaşlar. Lafımızı daha fazla uzatmayalım. Intromuz gelsin. Evet arkadaşlar, intromuz geldiğine göre oyunumuz başladı. Ve Crewmate'deyiz şu an. Bir türlü ee, şey denk gelmedi bize. Bu ne? Hadi burada başlayalım. Bir türlü ee, şey denk gelmedi. Nasıl söyleyeyim? Impostor olamadık. Bakalım olabilecek miyiz? Bir bölümde sizlerle beraber oynamak istiyorum arkadaşlar. Eğer isterseniz gelecek bölümde sizlerle beraber oyn- oynayabiliriz bu oyunu. Çok isterim ben. Umarım sizler de isterseniz. Şöyle down upload görevimizi tamamladık. Şimdi nerede görevimiz var? Kitchen. Tamam. Şöyle aşağı inelim. Neredeymiş görevimiz? Şurada hemen. Hmm. Domates. Nasıl görev artık? Domates. Marul. Köfte. Tamam. Görevi tamamladık. Ne olmuş lan? Sabotaj mı yaptılar? Hı. Şöyle aşağı inelim. Hemen şu görevimizi yapalım.
Başka ne var? Ha tamam. Böyle hareket ettirecekmişiz onu. Evet. Bu görevi de yaptık. Şebekemizi yükselttik. Fullledik. Başka nerede var? Sağ üstte var. Şöyle haritamızı açalım da. Bu haritayı ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Zeppelin haritası galiba bu. Airship diyorlardı. Ben ilk defa oynuyorum bu haritayı. Bakalım ezberleyebilirsem çok güzel olacak. Şöyle harita açık açık gideyim de. Burada giriş yok. Burada da giriş yok. Nereden geldiysem oradan çıkacağım. Tabii çıkabilirsem. Oo, burası kapalı. Mecburen merdivenden çıkacağım yukarı. Oo, merdivenden yukarı çıktı. Görevlerimiz var. Görevimiz. Hop hop hop. Neredeymiş o? Heh, tamam buldum. Çöp boşaltma görevi galiba. Tamam. Çöpümüzü boşalttık. Bu arada elektrikleri kesmişler. Lan! Lan kırmızı varmış ya orada. Var ya. Tüh. Kötü oldu ya. Şöyle görevlerimizi yapalım ben. Ne yapalım? Öldük. En azından görev görevlerden kazanırız. Böyle şu tarafta bir tane daha görevimiz varmış. yirmi iki yedi yüz altmış dokuz. yirmi iki yedi yüz altmış dokuz. Bütün görevler bitti. Bakayım başka görevimiz yok. Görevlerin tamamlanmasını bekleyeceğiz artık. Aha, biri acil durum butonuna bastı. üç kişi öldü. Oo, geriye iki kişi kalmış. Zaten o kırmızı imposter. Kırmızıyı atmalar lazım. Eğer atmazlarsa gitti yani. Kırmızı kazanacak. Kırmızıyı atmaları lazım. Evet. Hmm.
Şu an ne dediklerini tam anlamıyorum arkadaşlar. İngilizce konuşuyorlar. Benim İngilizcem çok iyi olduğu için çevirme kabiliyetim sıfır. Bakalım şimdi ne olacak. Birkaç saniye A F K mı kalmış? Hmm. Şimdi ne olacak? İki kişiler. Aha. Oylama yapıyorlar. Kırmızı oy verdi. Lan. Sarı, kırmızı sarıya, sarı da kırmızıya oy verdi. Abo. Muhtemelen çok çekişmeli bir oyun olacak. Nereden başlayalım? Main hall'dan başlayalım. Zaten başlasak ne olur, başlamasak ne olur. Öldük zaten. Şöyle bari diğerlerinin yanına gidelim bence. Heh, bak mesela biri burada. Sarı burada. Pembeyle beraber. Şey nerede? Kırmızı yok. Etrafta. Bu arada etrafta kırmızı yok. Tek dolaşmayın bence. Tek dolaşmayın. Birlikte gidin. Tek gitmeyin. Öldürür vallahi bunlar sizi. Yani bu sizi. Tek kişi. Kamera galiba bu. Bakayım. Burası boş. Vault boş. Reports boş. Security, security'de biz varız. Cargo Bay'de yok. Meeting room'da yok. Al işte, kaybettik. Biliyordum kaybedeceğimizi. Adam öldürdü o şeyi, pembeyi. Pembe gitti kaçtı. Bekleseydi çok iyi olacaktı. Ama beklemedi. Lan. Niye böyle şey yapıyor ya? <laughs> Arkadaş, İngilizcemiz çok <laughs> iyi olmasa da şey yapabiliriz en azından.
Dile getirebiliyorum. Anlamışsınızdır siz. İnşallah anlamışsınızdır. Bakalım arkadaşlar, ben lafı daha fazla uzatmayayım. Oyunumuz başlasın. Ha, zaten kaydımız sonuna doğru gelmiş. Ne yapalım, bir dakika kaldı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmı ve sağ üst kısımda olan i kartını bırakmış olduğum Gamer Mek K L Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En son paylaşım videosunu bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Among Us'ın P C ve mobil versiyonlarının linklerini bırakacağım. İndirip oynayabilirsiniz. Instagram ve TikTok hesaplarımızın linki bulunuyor. Takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.